Selam coin avcıları, her zaman olduğu gibi yine her türlü kazanç fırsatının peşindeyiz. Bu videoda bir airdrop ödül etkinliğini anlatmak istiyoruz. Toplam ödül tam 1 milyon dolar. Bitmart borsası 5. yıl kutlaması şerefine borsada basit işlemler yapanlara güzel para ödülleri dağıtıyor. Hepsini inceleyelim. Tüm herkes bir şeyler kazanacak. Bu arada daha önce borsayı kullanmayanlar için çok kısaca Bitmart borsasından da bahsedeyim. Bitmart, CoinGecko'daki en iyi borsalar listesinde 17. sırada. Yani aslında sürekli kullanmaya alışık olduğunuz Türk borsaların bir hayli yukarısında. Ayrıca topluluğa geri verme inancıyla her zaman kullanıcılarına katkıda bulunmayı prensip edinmiş bir borsa. Sık sık airdrop kampanyaları düzenliyorlar ve diğer borsalarda bulamayacağınız birçok gem coin de burada var. Bitmart bu yıl sektörde 5. yılına girerken toplam 9 milyondan fazla kullanıcı kapasitesine ulaşmış. Bu çok büyük bir rakam. Hal böyle olunca da ödül de büyük tabii ki. Tam 1 milyon dolar. Bu ödülü kazanmak için çeşitli basit görevleri tamamlamamız gerekiyor. Hepsini tek tek anlatacağız. İlk olarak tahmin ediyorsunuz. Borsaya bir kaydınızın olması gerekiyor. Aşağı indirimli linki bırakırım. Ödülleri kapmak için oradan hızlıca ulaşırsınız. Hatta sağ üstte de ekliyorum. Girdiğinizde ekranda bu kodu gördüğünüze emin olun. Ayrıca yapacağınız işlemlerde minimum komisyonda ödeyeceksiniz. Kayıt sonrasında ise ana sayfada ister bu bölümden, isterseniz promosyonlardan, hazine ve kurası bölümünden ödüller sayfasına ulaşabilirsiniz. Hemen basit görevlerle başlayalım. Bu görevleri yaptığımızda karşılığında bize NFT kutular verilecek. Bu NFT kutular gümüş ve altın olmak üzere ikiye ayrılıyor. Gümüş NFT kutularda 1 dolara, altın NFT kutularda ise 99 dolara kadar ödüller var. Etkinlik 15 Mart'ta yani bugün başladı ve 15 gün boyunca devam edecek. Şimdi bu NFT kutuları toplamak için neler yapmanız gerektiğini anlatayım. Şu an en sağdaki 4 numaradan başlayalım. Borsaya 200 dolar yatırmanızda bir gümüş, 1000 dolar yatırmanızda ise bir altın NFT kutu kazanıyorsunuz. Ama illa 200 dolar yatırmanıza da gerekmiyor. Bir numaradaki için daha az para gönderip 500 dolar hacim yaparak gümüş veya 10.000 dolar hacim yaparak altın kutu kazanabilirsiniz. Tabii 200 dolar gönderip burada istediği hacimleri yaparsanız ikişer kutu da kazanmış olacaksınız. Üçüncü görev ise şöyle: hacim kasmak istemiyorum derseniz Flexible Saving'e abone olarak ve 200 dolar üzerinde yatırım yaparak gümüş, 3000 dolar ve üzerinde yatırarak altın NFT kutu kazanabilirsiniz. Fixed Saving ile hem NFT kutulardan çıkacak ödülü hem de risksiz stabil kazanç sağlayabilirsiniz. Bu bölümün son görevi ise şöyle, yani 2 numaralı görev. Arkadaşlarınızı bu etkinliğe davet ederek fazladan altın kutu kazanabilirsiniz. İki arkadaşını kayıt ettir, KYC'yi tamamlat. Arkadaşın 1000 dolar hacim yaparsa altın NFT kutulardan biri senin olsun. Ha bu arada kazandığınız bu gümüş veya altın NFT kutuları açmak istemiyorsanız da NFT Marketplace'ten alım satımını da yapabilirsiniz.
Bitti mi? Bitmedi. Popüler aktiviteler bölümüne indiğimizde yine farklı görevler ve farklı ödüller var. Örneğin belirli sponsorlu coinlerde trade yapanlara 200 bin dolar, bir sonraki olan vadeli işlemler şanslı çekilişinde borsanın vadeli bölümüne parasını transfer ederek 3000 dolar veya Apple Mac Pro 16'yı kazanmak için piyango bölümünden çekilişe katılabilirsiniz. Alta geldiğinizde ise hem yeni kullanıcılar hem de mevcut kullanıcılar için ayrı ayrı piyango çekilişi kazanmak için yapacağınız görevleri tek tek görebiliyorsunuz. Hemen 5. yıl etkinlikleri bölümüne geri geleyim. Bir sonraki etkinlik ise Bitmart Launchpad bölümüne özel ve %50 indirimle Bitcoin, Ethereum ve Matic alabiliyorsunuz. Daha fazla ayrıntı diyerek 3 coin içinde indirimli flash satış tarihleri ve detaylarını görebilirsiniz. Etkinliklerin devamı da var. API ve AMA gibi ödüllerine de başvurabiliyorsunuz. Hatta son etkinlikte MetaMask cüzdanınızla Bitmart'ın basit quest görevlerini yaparak çeşitli ödüller kazanabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım, 5. yıl kampanyası 30 Mart gününe kadar devam edecek. Acele edip ödülleri hızla toplamaya başlayabilirsiniz. Siz de bizlerle birlikte kazananlar takımda yer almak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tüm etkinliklerden anında haberdar olmak için de Twitter ve Telegram sosyal medya adreslerimizden mutlaka bizleri takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.